Bakanım e, şey diyor ki Cem Küçük diyor ki efendim
Sinem Hanım, e, Cem Küçük'e iki önemli itirazım var. Müsaadenizle söyleyebilir miyim?
yalnız bu turda gelir gelir ben hızlı geçeceğim ama hiç söz veremedim Meltem Ayvalı.
Tekrar söz gelmez muhtemelen. Tamam.
Bir müsaade buyurun. Sayın Bakanım şöyle e, alacağım ben sizin itirazınızı.
Tamam.
Sayın Bakanım şimdi e, Cem Küçük diyor ki C H P'nin oyları yükselmiyor. Hem de bu kadar aslında bir muhalefetin lehine olabilecek şartlar, pandemidir, ekonomik sıkıntılardır varken AK Parti'ninki de düşüyor. Burada kararsızlar oluşuyor. Şimdi H D P burada farklı bir kilit rol oynuyor. Ama bir yandan da diyor ki H D P'nin oyuna Cumhur'un değil Millet İttifakı'nın ihtiyacı var diyor. H D P de bunun farkında değil mi sonuçta?
Şimdi H D P şunun farkında. Eğer tutarlı bir politika izlemezse oylarının bir kısmı da Cumhurbaşkanı'na gidebilir.
Hmm.
Yani ve zaten Cumhur İttifakı'na yakın olan kesimlerin H D P kapatılsın, H D P'den çözülmeyi sağlama hedefine yöneliktir. P K K ile ilgili mücadelenin yürütülme biçimi de buna yöneliktir. Şimdi bu nedenle burada e, hiç kimsenin oyu kimsenin cebinde e, ipotek altında değildir.
Değil.
Şimdi burada e, birincisi e, doğru olan ki o konuyu e, Selahattin Demirtaş'la yaşamış bir kişi olarak dile getiriyor. Hani ilkeli lafıyla.
İlkesiz ittifak.
Bir kere birinci girişte e, yani birinci turda seçim kazanmak hedefiyle girilmezse Millet İttifakı'nda ikinci tura da kalsalar kaybederler. Neden kaybederler? Çünkü birinci turda kim fazla oy alırsa istediğiniz kadar üzerine yoğunlaşın, genellikle o kişi kazanır. Burada önce Millet İttifakı bir konuda şeffaf olmalı.
Ya ikinci tura kalmasının bir avantajı yok Millet İttifakı için.
Bir yok, olmayacak. Olmayacak. Yani e, çünkü daha baştan kaybedecek. Yani baştan ayrık girince seçmen de iki kere seçime gideceksin diyorsun seçmene. Yani ilk turda bir kere olmalı. Bu nedenle ilk turda tek aday çıkartma yoluna gitmeli. İster adı Millet İttifakı olsun.
Tek aday mı olmalı?
Öyle söylüyor.
Tabii. İster adı Millet İttifakı olsun, ister adı e, Tayyip Erdoğan karşıtlığı olsun.
Ne olursa olsun.
Hayır, yani iki türlü burada şey var. Bir, Erdoğan'a karşıt olmak, birbirini sevmeseler bile düşürmek için. E, bunun için çok nazik bir politika izlenmesi gerekiyor. Bütün bu söylemlerde ve benim tahminim ayın yirmi yedisinde açıklanacak tutum bildirgesinde de bu işe belli bir kolaylık sağlayacak unsurlar yer alacak.
Yani mesela nasıl unsurlar yer alacak?
Nasıl kolaylık mesela?
Mesela şu, Millet İttifakı'nda Paylan'ın söyleyişine göre e, Millet İttifakı'nda H D P olmayabilir.
Ne gibi?
Tek başıma kazanıyorum zaten diyor. Orada
Ama onlar herhalde aday çıkaracak.
efendim?
Aday çıkaracak herhalde onlar.
Hayır. Buna karşılık Cumhurbaşkanı aday çıkartmayabilir. Yani
Ama adaya bağlı.
işte şimdi bakın, aday her tarafın beğeneceği aday olacak. Neden? Çünkü böyle aday şimdi bizlerin televizyonlarda tartıştığı gibi yürüttüğümüz tahminlere göre veya beklentimize göre belirlenmeyecek.
Neye göre belirlenecek?
Onların kendi beklentilerine göre. Yani onların efendim
Ama Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Kılıçdaroğlu istiyor zaten, bunu ifade ediyor. Yani adı çok sıklıkla geçiyor.
şimdi Kılıçdaroğlu ben adayım deyişini e, geliyor gelmekte dediği değişimden söz ediyor.
Geliyor gelmekte olan dedi mesela en son. Değişimden mi söz ediyor yoksa ama bir yandan da şey diye düşünmüyor musunuz?
İşte gidecek diyor.
Yani
Yani şimdi bakın, bu geliyor geliyor siyasette çok kullanılan bir şeydir değişimle ilgili.
öyle mi?
Tabii bir de futbolda çok kullanılır. <laughs> Yani biliyorsunuz bu iki yerde e, kazanç ifadesidir.
<laughs>
Yani kazanma odaklı değişimi talep etme değişidir. Onun için burada ben şöyle görüyorum. Ee, bir kere C H P'nin göstereceği aday belediye başkanı mıymış, Kılıçdaroğlu muymuş ya da bilmediğimiz diğer isimler miymiş? Bunu kendi içinde karar verecek. C H P'de adayın kim olduğuna kararı Sayın Kılıçdaroğlu'nun yöneteceği bir mekanizma kararlaştıracak. Kendi içindeki bir mekanizma. Bu mekanizma parti meclisi olabilir, son dakika bir parti içi üye oylaması olabilir, her şey olabilir. Fakat buradaki oylamanın ya da buradaki seçim şeklini açık yapamaz. Niye açık yapamaz? Bu sefer diğer ortaklarına isim dayatmış olur. İsim dayatmamak için kendi içinde sessiz bir şekilde ortaya çıkartılacak. Şimdi bazen diyorlar ya Muharrem İnce'yi mecbur kaldı gösterdi filan. Bence Muharrem İnce'yi aday gösterirken dikkat edilirse Muharrem İnce ile beraber o tarihte Kılıçdaroğlu'na muhalif olan milletvekillerinin çoğu milletvekili aday olamadı. Yani Muharrem Bey'e verdi, risk aldı. Kazanırsa bunları kullan bakan diye istediğin gibi yap. Ama kendi partisindeki o milletvekillerinin, Muharrem İnce'nin etrafında toplanan o milletvekillerinin muhalif gördüğü milletvekillerini parti e, şeyinden temizledi.
Uzaklaştırdı. Hı hı.
Tabii temizledi yani açıkça devre dışı. Onlar da o nedenle Muharrem Bey'le gezerek e, çok şey çalıştılar. Farkındaydılar, şu anda da farkındalar. Şimdi bu birinci etap. İkinci etap ise yani belirlerken bu adayın belirlenmesinde şu anda Millet İttifakı'nda dört parti var. Bu dört parti oturup bir arada karar verirken yalnız Cumhurbaşkanı kararı vermeyecekler. Aynı zamanda içeride milletvekili kararı da verecekler.
Tabii. Doğru.
Şimdi neden ikinci tura kalmamak lazım? Birinci turda eğer Cumhur İttifakı ekseriyeti kazanırsa milletvekili sayısında, ekseriyeti kazanırsa zaten otomatikman ikinci tura kalsalar bile Cumhur İttifakı'nın lideri olacak.
Toparlayalım Sayın Bakanım. Mustafa Kemal Çiçek'e de söz vereceğim.
Ama burada bizim tartışmadığımız, tartışmaktan kaçındığımız başka bir şey var.
Ya çok kısa alayım.
M- M H P ne diyor? Adayımız Sayın Tayyip Erdoğan'dır.
Evet.
Eğer seçim zamanında olacak ve Sayın Cumhurbaşkanı aday olamayacaksa, yeni olacak adayın varlığı
Siz bunu daha önce de söylediniz.
Bunu bir şey söyleyeyim.
bu Cumhur ve Millet İttifakı dengelerini
Evet, iki hafta önce de söylediniz bunu.
Bunu
Evet.
değiştirecek.
demin